Herkese merhaba. Adım Aynur Bulut. bin dokuz yüz doksan dokuz Giresun doğumluyum. Giresun Üniversitesi Sosyoloji Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere Necip Fazıl Kısakürek'in Çöle İnen Nur adlı eserini tanıtacağım. Ancak eserin tanıtımına geçmeden önce sizlere Necip Fazıl Kısakürek hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Necip Fazıl Kısakürek yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dört yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi yazar, şair ve filozoftur. yirmi dört yaşında yazdığı ikinci kitabı olan Kaldırımlar eseri ile ün kazanmış ve kendisine Kaldırımlar Şairi lakabı ile anılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar sadece şair olarak tanınan Kısakürek, bu dönemde dönemin, e, basın merkezinde yer alan Baba Ali'nin de önde gelen üyeleri arasında yer almıştır. bin dokuz yüz otuz dört yılında Abdülhakim Arvasi ile tanıştıktan sonra büyük bir değişim yaşayan Kısakürek, bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında beş yüz on iki sayı ile yayınlanan Büyük Doğu adlı dergi ile İslamcı görüşlerini kamuoyuna duyuran ve Büyük Doğu hareketlerinin öncülüğünü yapan bir şairdir. Bu dergiler ve Kısakürek'in bu rolü sayesinde Büyük Doğu hareketleri ve antikomünizm hareketleri Türkiye'de yaygınlık kazanmıştır. Kısakürek bin dokuz yüz seksen üç yılında yetmiş sekiz yaşındayken yine İstanbul'da hayata gözlerini yummuştur. Çöle İnen Nur, Necip Fazıl Kısakürek'in Peygamberimizin müstesna hayatını anlattığı tarih kitabından daha ziyade ebedi bir siyer kitabıdır. Harika bir üslubu olan kitap, Peygamber Efendimizin hayatını değişik bir üslup ile anlatmış ve bazı noktalarda saygısından ötürü Muhammed ismini kullanmaktan çekinmiş ve kitabını yalnızca M nokta nokta diyerek ele almıştır. Eser muhteşem bir üslup ve kronolojik sahih kaynaklara dayanan portre denemesidir. Eserin O An adlı bölümünde yazar Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği dönemde dünyanın durumunu farklı medeniyetlere değinerek ele almaya ve anlatmaya çalışmıştır. Yazar aynı zamanda eserin son bölümünde Peygamber Efendimizin ölümünü ustalık ile kaleme almıştır. Hazreti Peygamber'in hayatını şiirsel bir güzellikle anlattığı şahesere Necip Fazıl Kısakürek Gaye Eserim adı adını vermiştir. Kısakürek bütün eserleri arasında ayırdığı bu eseri, yani Çöle İnen Nur'u okumanın şimdi tam zamanı.
Çöle inen Nur, Allah Resulü'nün mübarek hayatını anlatan, e, alışılmış anlatıların dışına çıkan, e, ebedi, akıcı ve onun hayatını, arkadaşlarını e, bambaşka üslupla anlatan e, ustalık e, eseri diyebileceğimiz bir eserdir. Üstad esere başlarken şöyle diyor: Onu bu kez de benden dinleyin. Onun hayatını yüzlerce, binlerce kez kaleme aldılar. Allah'la e, alemlere rahmet kainatın efendisini bir de benden dinleyin diyor. Herkesin, her Müslümanın Peygamber Efendimizin hayatını bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu öğrenirken klasik anlatılardan sıkıldıysanız kesinlikle Necip Fazıl'ın Necip Fazıl Kısakürek'in Çöle İnen Nur adlı eserine başvurmalısınız. Herkese beni dinlediği için teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.